Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sözlerine cevap veren Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'nin yalnız olduğunu öne sürdü. Miçotakis, Avrupa Birliği ve NATO'nun yanlarında olduğunu söyledi.
Yunanistan'ı kışkırtarak üzerimize salanların niyetlerini gayet iyi biliyoruz. Batı Trakya'ya ve adalara yığılan silahlar bizim için bir anlam ifade etmez.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bu sözlerine Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis'ten cevap geldi.
And constructive relationship with Turkey.
Miçotakis, Türkiye'nin yalnız olduğunu öne sürdü.
Uluslararası hukukun gücü, silahlı kuvvetlerimizin uyanıklığı ve müttefiklerimizin desteğiyle pozisyonumuz net ve kendimize güvenimiz tam. Yunanistan'ın kırmızı çizgilerini açıkça söyledik. Türkiye yalnız bırakıldı.
Miçotakis, Avrupa ve NATO'nun yanlarında olduğunu söyledi, müttefiklerimiz var dedi.
Ateşli sözler yerine nihayet barışçıl eylemleri ve anlamlı diyalog yolunun seçilmesi çok önemli. Karşılarında sadece Yunanistan değil, Avrupa'nın yanı sıra NATO müttefiklerimiz de var.
İki ülke arasındaki halihazırda süren gerilim Yunanistan'ın bazı adaları silahlandırmasıyla daha da tırmanmıştı.